Ormanda tam 99 gün boyunca hayatta kalmaya çalışacağız ve içeride kaybolmuş kaç çocuk var? 4.
4.
4 çocuğu kurtarmamız gerekiyor. Önce kendimizi kurtarsak sonra onları kurtaracağız. Videoyu beğenin, oyun başlasın.
Ben 112 gün
Tamam, 4 kişi. Bir kişi daha gelirse efsane olacak ama olmazsa 4 kişi.
Ya.
Haydi bismillah. Hadi kırmaya başlayalım. Hemen direkt ben odun başlıyorum. Başlıyorum. Tak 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 tak. Kır yavrum, kır yavrum, kır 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 kır. İlk yapmamız gereken şey ateşi büyütmek. Arkadaşlar ateşi büyüttükçe olaylar ilerliyor. Hemen ateş taşıyın. Hemen ateş taşıyın. Ateşi ilk yapmamız gereken %100'e ulaştırmak.
Neredeler?
Çocuklar nereye gitti? Bu çocuklar ne atlıyorlar? Nereye gitti bunlar? Birisi orada odunda bir şeyler kırıyor. Gel. Gel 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 gel. Hemen ateşi. Ya Yusruş'la ben olmasam var ya bunlar burada biterler ya. Doldur doldur doldur. Yusra ağaç çıkarsa sana vereceğim kızım. Ama yiyecekleri de unutmayalım. Doldur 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 doldur. Çok güzel. Ateşli. Oo, ateş %100'e ulaştı. Kır. Harita daha da büyüdü. Çok iyi. Devam edelim. Güzel bir şekilde oynayalım bakalım neler olacakmış.
Baba eski çuvalla böyle mağazaya koy, mağazayı aç diyorsun, sonra oluyor zaten. Mağazaya koy, mağazayı aç diyorsun, evet.
Allah Allah, çuvala oluyor. Çuvala koyuyor.
Koyuyor.
Ciddi misin?
Ciddiyim.
Deneyelim. Nasıl koyuyoruz? Ha, F. Aynen.
Koşmayı da aç.
Ay teşekkür ederim ya. Bak bu benim için çok iyi oldu Yusra, biliyor musun?
Ya çocuklar nerede? Diğer çocuk yok.
Diğer çocuk bir şey biliyor ama onun peşine gitti. Neye gitti göreceğiz. Tamam, çuvalı ver. Tamam, 5 tane. Çok güzel oldu. Bak. Aa, harita var. Harita var çocukta. Çuvalı nasıl boşaltacağız? Oba! Harita yaptı.
Çocuk harita yaptı.
Yusra harita. Çocuk harita yaptı. Şunları da doldur.
De adını da koymuş.
Hemen mağazayı boşaltalım.
Ben yemek alacağım.
Tamam, çok güzel. Yusra yemek toplayabilirsin. Ben odun toplayacağım sadece.
Ben yemek toplayacağım.
Tamam mı? Kayıp çocuğu birazdan bulacağız. Bir ateş daha büyüdüğü zaman. Çocuk haritada bir yere gitti bence. O çocuğun gelmesi iyi oldu değil mi?
Evet.
Gece yaklaşıyor diyor. Evet. Mükemmel. Hemen kır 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 kır. Baskın yiyebiliriz hemen. Hızlı geçiyor bu dakika ve günler.
Üçüncü günde baskın yiyoruz.
Bakacağız. Koşmaya devam. Aa, ver bakayım şunu. Gece geldi.
Evet.
Şunu da al. Onları da doldur. Tamam. Çocuk hızlı koşuyor bak. Yusuf, o gelen sesi duyuyor musun?
Evet duyuyorum.
Sadece ben mi duyuyorum acaba?
Ben de duyuyorum.
Güzel. Ateşi seviyesi de arttı. Çocuk ana geldi. Bak bak karşıda. Suratsıza bak. <laughs> Gördün mü?
Bu arada ben askeri alan buldum. Askeri alanda bir sürü yemek buldum. Bir de el feneri falan buldum.
Canım alsana yiyeceği. Tamam, şu avucu da alayım. Galiba şu an bir şey yapmıyor. Yiyecekleri hemen boşaltacağım. Karnı acıkan oradan yesin. Şu tavşanı indireyim mi? Bak çocuk bak bak tık tık çalışıyor. Vur vur. Tamam, çok güzel. Hepsini aldınız. Bana hiçbir şey kalmadı. Neyse ben size avuç toplayayım bari. Tamam.
Bu arada baba kurtlardan biftek yapabiliriz. Ben yaptım kurtlardan biftek.
Şimdi mağazadan buraya boşaltacağız şimdi bak mağazayı.
Tamam. Çok güzel. Ben size bir sürü havuç topladım. Karnı acıkan gelir yer kardeşim. Odun kırmaya devam edelim. Bir dakika önce birazcık yiyecek toplayalım bence. Ne dersin? Topla topla, al şunu. Çok güzel. Işık geldi zaten. Tamam. Aa! Vallahi bir yer buldum. Anam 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 anam. Ver baltamı elime.
Orada ne bulduysan getir.
Arkadaşlar burada bir yer buldum. Şimdi bakacağız. Şimdi bakacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Allah inşallah bir şey yoktur burada.
Bak baba, bunlar zehirli değil, çilek.
Ana! Yusuf fener. Al. Fener buldum burada. Saç buldum.
Saç mı?
Evet. Metal saç. Başka bir şey var mı? Buradan aşağı düşersek hiçbir şey olmadı.
Sanat tezgahını yükselt.
Oo abi sen nereden geldin bak, izliyorsan ellerinden öpüyorum. Gözlerinden de öpüyorum canım benim. Her şeyi yapıyorsun sen ya. Biz senden öğrendik bu oyunu.
Bak baba, çilek buldum.
Maşallah maşallah. Boşalt boşalt boşalt. Çok güzel. Her şeyi attım buraya. Bak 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 bir şeyler yapıyor. Ne bu kim? Ne istiyor? Tavşan ayağı istiyor. Tavşan ayağı, tavşan ayağı, tavşan ayağı.
Ne yapacaksınız ki?
Bir şey verecek herhalde bize tavşan ayağını verirsek ona. Hadi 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 hadi.
Yazdı mı kendisi?
Aynen. Tavşan ayağı getireceğiz ona Yusra. Aa bak. Yusuf bir yer daha buldum. Ben tepeye çıkıyorum. Hava kararıyor ama. Hayır. Düşme. Hava kararıyor.
Saç metalını o zanaat yerine koydum var ya.
Bir dakika. Aha. Bir şey buldum. Bu ne bakayım, merak ettim içinde. Açsana. Yiyeceğim azalmış. Şu ana kadar hiç yiyecek yemedim.
Baba onu da getir, onu da.
Alacağım alacağım.
Bir şeyler yapabiliriz onunla.
Bu ne?
Ben ağaç keseceğim eski baltayla.
Eski çuval diyor. Versene koçum. Çocuk aldı. Tamam al onu. Şurayı aç. Bakayım burada ne varmış. Çekil oradan. Bu ne? Ver bunu, tamam. Burada ne varmış? Aşağı düşme. Bu çocuk onu aldı mı? Al diyor.
Ben ağaç kesiyorum.
Ana iyi çuval. Yusra 15'lik çuval aldım. Aynen.
Nereden aldın onu?
Şuradan. Ne varsa toplayacağım şimdi bak.
Nereden?
Biz bayağı dayanırız Yusra.
Onu da getir.
Sen orada makinenin nasıl kullanıldığını öğrenebilirsin. Aha. Sandık açıyorum bir tane. Kurt gelme.
15'lik çuval.
Aç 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 aç.
Ben ağacı kestim. Baba bu ağaçları kesiyorum çünkü orada harita var, gerek yok yani.
Al. Bandaj aldım tamam. Yusra ben ne getireyim sana? Aa bu dakika bak. Tamam. Ne varsa toplayarak geliyorum. Şunun içi.
Gece yaklaşıyor.
Gece yaklaşıyor. Yaklaştı, sıkıntı yok. Çok fazla metal geldi de bu metalleri ne yapacağız bilmiyorum. Bunu al. Oo bayağı öğrendik ya. Benim çuval 15 tane oluyor Yusra.
Ağaç kes. Baba ağaç kes.
Sen gel bak şimdi, bak ben neler yapacağım ya. Bak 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 bak. Ah. <laughs> Ne varsa bıraktım oraya bak. İstediğini alabilirsin ama birazcık yiyecek yemem lazım. Ye. Ölüyormuşum. Ölüyormuşum neredeyse. Şunu kızartsana. Ne oldu?
Bunu biliyoruz. Bura çok tehlikeli. Buraya geçeceğim. Bu tarafa doğru ilerledim.
Bir sürü yemek buldum.
Dua et babana bir şey olmasın. Uzağa gittim çünkü.
Ediyorum. Lan babama bir şey olmasın oğlum.
Şunu da aldım. Ah şunu al. Tamam.
Ben hallediyorum ateş olayını.
Aa, bir dakika. Bak.
Ne?
Nereyi buldum bak.
Ne buldun?
Bak. Allah. Sizi coşturacağım şimdi. Bak bak neler geliyor neler. Yusra.
Baba. Bu çocuk çok yetenekli.
Kurt geliyor.
Bir sürü şey bulmuş.
Bir şeyler oluyor burada. Hayır.
Ne oldu?
Yusra.
Ne oldu?
Geyik peşimde.
Ha?
Kaçayım mı?
Kaç.
Hayır, kurt da geliyor.
Baba.
Arkamda.
Baba gel.
Arkamda.
Gel.
Arkamda.
Baba. Ya git.
Arkamda geldim.
Hadi gel.
Geldim. Geldim. Oh be. Çocuk ne yaptı? Baltayla vuruyor ona. Helal olsun.
Bak çocuk ne yaptı? Raf yaptı çocuk.
Al sana yiyecek. Ne yaptım gördün mü? <laughs> Neler çıktı öyle.
Çocuk raf yapmış.
Ben bu tarafa gidiyorum kızım.
Çocuk çok yetenekli. Bak raf yapmış.
Vallahi helal olsun. O var ya bayağı tecrübeli. Hemen şu odunları da atayım şuraya. Tamam ben gideceğim şimdi size kömür bulacağım, tamam mı? Hemen şimdi size kömür bulacağım. Bu el bize saldırabilirler. Onu da size söyleyeyim. Tehlikeli bir gün gece yaklaşıyor yani. Nerede nerede nerede? Bir tane kamp ver bana. Şuradan gitti. Oo sisli o. Abi ya bir dakika bir dakika. Allah bismillahirrahmanirrahim.
Bana kapı kapanmıyor.
Hayır. Çık. Bir dakika bir yer buldum.
Ne buldun?
Bak. Kurt gelme. Nereye geliyorsun kardeş ha? Bunun içine nereden giriyoruz? Peşin bırakır mısın ya?
Ben ağaç kestim.
Yusuf bunun içine nereden gireceğiz?
Bilmiyorum ki.
Bir dakika. Aa ev. Vallahi nerede?
Baba.
Aha. Allah aşkına bana böyle 5 tane kömür ver be.
Baba. Bu gece kim geliyor?
Bu gece adamlar bize saldıracaklar.
Bu gece saldırı geliyor.
Evet. Eski radyo parçası diyor.
Çocuk olduğu için kimse bize saldıramıyor.
Bunu ver.
Ben yemek toplayacağım.
Bir dakika ama bu gece saldırabilirler.
Saldıracaklar zaten.
Mağazaya. Tamam. Bu ne? Bir sürü bir şey buldum ama ne oldu hakkında bir fikrim yok. Kapı dışarı çıkıyoruz buradan.
Çocuk yaramaz değilmiş. Bak bir şeyler inşa yapabiliyor.
Tamam çok güzel, bunları aldım ben. Kömür bulamadım ya.
Bir odun yağmur depolama alanı yaptı.
Yok ya. Neler söylüyorsun?
Odun yağmur depolama alanıymış.
Çocuk çok iyi gidiyor. Onu tebrik ediyorum. Aha bir şey buldum burada. O Yusuf ben bayağı parça buldum biliyor musun? Araba yapıp kaçacağız bu ormandan. Bayağı bir şey buldum. Aha kömür. Oo çok iyiydi bu.
Bu ne? Bakayım. O çocuk kullanmayı biliyor. Biz ona verelim, o kullansın.
Neyi?
Şurası neresi? Allah aşkına kömür ver. Mermi mi?
Mermi mi?
Silah mı yapacağız?
Silah mı yapacağız?
Bence silah yapacağız Yusra.
Bence de silah yapacağız.
Şunu da ver. 8 tane parça şey aldık. Bakayım, haritanın en uçlarında geziyorum. İnşallah o canavar beni yakalamaz. Tamam, şurada bir yer var. Aha! Bak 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 bak, onların ormanını gördüm bak.
Ne?
Bir şey alacağım. Ha.
Gece yaklaşıyor.
Lastik aldım.
Gece yaklaşıyor.
Lastiğini aldım. Ha ha. Kaç. Gelme.
Gece yaklaşıyor, kaç.
Kaçtım. Kurt geldi ya.
Oh, baba onları da al, onu da.
Aldım onu da. Ateş ediyor bana.
Onu da al.
Ateş ediyor, ne alması, ben geliyorum direkt. Yusuf gece geldi.
Gece onlar gelecek.
Geçmiş olsun. Dördüncü gün geliyorlardı herhalde. Yusuf ben acıktım diyor. Bana yiyeceğiniz var mı? Lütfen olsun. Yusuf çok uzaktayım.
Evet, yiyeceğimiz full.
Hani nerede yiyecek?
Gel.
Ver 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 ver, bir şey ye. Bir şey ye. Şuraya boşaltayım hepsini.
Havuç.
Al sana getirdiklerim. Şunu ver bana. Şunu hemen şunun içine at ateşin.
Ha, bir sürü eski radyo.
Çok güzel.
Bunları bu alanda yapacağız. O çocuk bir şeyler yapabiliyor çünkü.
Tamam, bunları bunların içine atalım arkadaşlar. Bu arkadaş tüfek mermisi diyor. Tüfek mermisi diyor. Vay çocuk, nereden denk geldin ya? Ne kadar güzel oynuyorsun. Bu ne?
Çok şanslı.
Mermileri de mi atacağız içine?
Yok, o kalsın.
Mermiyi atamıyoruz. Tamam, mermiyi kullanacağız biz.
Tüfek mermisi.
Çok güzel. Benim şu an karnım aç sadece.
Şuraya ağaç dikmemiz lazım.
Benim yemek yemem lazım. Benim yemek yemem lazım. Hiç yemeğimiz yok ki. Hani nerede bizim yemekler?
Çocuk toplamaya gitti.
Bir ses geldi. Yatak yaptı be. Yusra yemek yok, yemek.
Ben uyuyacağım ya. Uyuyayım mı?
Hemen şunu da indirelim. Ha, bir şey vuruyor. Bir şey vuruyor. Kaç. Kaç, arkada arkada. Of. Yiyeceği alabildin mi?
Aldım ama yedim.
Yedin mi? Nereden geçtik öyle?
4. gün.
Yusra bu el bize saldıracaklar kızım. İnşallah bu eli atlatırız. Bak bir yer buldum.
Aha.
Aa!
Nereye?
Ne? Çilek tohumları diyor. Bunlardan verirsen sana diyor bunlardan veririm diyor. Tamam. Al onu da.
Sandık.
Sandık mı? Aç içini. Var mı bir şey?
Var.
Kömürse al. Götür direkt. Ben de bir şey buldum burada.
Balta. Mağaza.
Yusra ben gidiyorum, yemek yiyeceğim. Yoksa öleceğim ben.
Al. İyi balta.
Havuç yok ya.
İyi balta aldım ben.
Hemen yemek pişirmem gerekiyor şu an.
Ha, ben iyi balta aldım.
Ha, bir tane kurt öldürebilir miyim?
Ye. Çok güzel. Ucundan döndüm şu an.
Baba iyi baltayla bir tane kurt öldürdüm.
Kurt öldürdün ha. Senin iyi baltan nerede?
Evet. İyi balta bak, sarı balta.
Bak bak bak. Bir dakika, çocuk bunları niye kırıyor?
Yedim iyi.
Şuraya nasıl ekiyoruz bunu?
Bak biftek. Biftek var. Biftek.
Aşı, bitki, ek. Tamam, attı çantaya. İndir şunu şuraya. Biftek nerede? Şuradan yemem lazım. Kusura bakmayın.
Biftek benim şeyimde.
Nereye gideyim şimdi? Bayram edeceksin. Size mangal yapacağım ben. Siz çalışın. Bu sandığı açmış Yusra Hanım. Tamam. Ben nereden gideyim? Kurt var. Kurta hiç yanaş. Aa. Aha. Ay, hemen şunu almam lazım. Yusra, onların yerine gizlice girdim. Burada da var bir tane.
Haritanın her yerine çiçek dikmişim.
Şurada lastik var. Kurt geldi ya.
Çocuk ağaçlarımızı kesmiş.
Kurt nereden geldi? Bırak kesin bildiği bir şey vardır onun. Ben bildiğin haritayı var ya, her yerini gezdim şu anda. Ne taraftayım?
İyi baltayla ağaç keseceğim.
Ne taraftayım şu anda? Aa, bir dakika.
Bu gece saldırıya uğradı.
Ateşini geri dön diyor. Bu gece saldırıyorduk. Arkadaşlar bu gece hayatta kaldık kaldık. Kalamadık. Geçmiş olsun. Aa, bir şey buldum.
Bu arada benim iyi baltam var. İyi baltamla bir şeyler kesebilirim. Hem baba ben bir tane
Ateşe dönüyorum ben. Harita çok büyük. Bir yerde.
açlık.
Açlığımız az. Evet, farkındayım. Geliyorum ben. Geliyorum.
Açlığını fulle ki bugün şey ben bir tane eve gideceğiz şimdi.
Bu gece gelecekler. Yusra. Hemen yiyeceğimizi yapalım.
Bir tane eve gidelim. Tamam mı?
Yiyeceğini doldur önce, gel.
Ye. Atla. Direkt atla bunu.
Atla. Ye şunu. Yiyeceğim çok azdı benim. Kömürü at.
Geliyorlar. Gel bir eve kaçalım. Baltanı eline al.
Bu ne? Kömürü atsana.
Geldiler.
Tamam, geldiler. Ne yapacağız? Çocuk mızrak yapmış kendine.
Öldür, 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 öldür.
Çocuk mızrak yapmış, helal olsun.
Öldür, öldür, öldüler.
Helal olsun be.
Bunları yakacağız. Yakacağız.
Tebrik ediyorum ya. Yakacağız mı? Ciddi misin?
Evet, ben bunları yakmıştım öldürünce.
O çocuk o mızrağı nasıl yapmış? Nerede yaptı? Çocuk yatağını yaptı, mızrağını yaptı, odununu koydu. Koçum mızrak nerede? Şu çocuklardan birini bulalım ya. Yazıktır ya. Şunun konumu nerede?
Ben işler yapacağım.
425 metre ileride. Tamam, sal beni, sal. 425 metre ileride, bu taraftaymış çocuk. Çok uzakta. Yusra, benim yiyeceğim az ya. Ben çıkıyorum, yiyecek şey toplayacağım.
Sandık açmayı unutma.
Bana gelmiyor değil mi?
Balta yaparız.
Yusra, benim karnım aç. Yusra, çocuk kurtarmaya gidiyor herhalde.
6. gün.
Çocuk bir şeyler topluyor bak. Çiçek topluyor, çiçek. Bilgi geldi.
Uyuma yok mu? Uyuma yok ki.
Bilgi gel. Aa!
Yağmur yağıyor.
Yağmurda canımız mı azalıyor?
Yo.
Benim canım niye azaldı?
Sen bir şey bulmuştur.
Yiyeceği yemişiz.
Ben ağacın altında duracağım.
Aha. Tamam. Ben nereye gideyim? Yusuf, o çocuk nasıl mızrak yaptı ya? Haritam var mı? Ben şu çocuğu gidip kurtarıyorum geliyorum, tamam mı? Çocuğu kurtarmak istiyorum. Bir tane çocuk kurtarılmış olmazsa. 425 metre bu tarafta dedi. Acaba çocuk nerede?
Pusula mı yaptın?
Pusulayı geç. Yusra bir ayı tuzağı yaptı. Ne yaptın?
Baba, ayı tuzağıyla tekte kurt indirdim.
<laughs>
Tekte kurt indirdim.
Tekte kurt. Kurt var şurada. Tekte.
Tekte.
Nasıl indirdin?
Ayı tuzağıyla.
Çocuğun yeri nerede ya? Şu tarafta bir yerde olsa gerek ya. Çocuk kurtaramadı. Bende hala eski balta var ya. Bende bir şey yok şu ana kadar. Harita o tarafı gösteriyordu ama.
Kürk. Kurt kürkü. Halı yapabiliriz.
Burada bir şey var mı? Bunların hepsini top.
Acıktım. Baba acıktım.
Yusuf ben çok uzaktayım be.
Baba acıktım.
Çok uzaktayım dedim. Kömür buldum, çok güzel. Tamam, kömürü hallettik.
Ye.
İyi. Aa, şurada da bir tane kömür var. Kurtların arasına kömür koymuşlar.
Ye.
Hayır. Aldım, tamam. Oo, burada bir yerlerde bir şeyler var. Şu kasayı açsana o kurt görmeden beni. Hadi bebeğim bak Yusra neredeyim? Gece yaklaşıyor diye bu gece sıkıntı olacak herhalde.
Gece yaklaşıyor.
Al şunu.
Yok bu gece bu sıkıntı olmaz.
Deri gömlek buldum. Nasıl giyeceğim onu?
Mağaza.
Ha? Deriden gömlek buldum. Vay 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 vay. Acıktım diyor Yusra. Allah aşkına yiyecek olsun. Bu arada yiyecek niye kısıtlı? Al. Oh be, üstüme bir şey giydim. Yusra bana yiyecek.
Yeme çiğ çiğ yeme.
Tamam, çok güzel. Senin karnın? İyi. Senin Yusra'nın karnı her zaman tok. <laughs> Çok iyi ya.
Ben hep yiyorum çünkü. <laughs>
Evet Yusra, benim üstümde kıyafeti görüyor musun? Arkadaşlar biz burada 100 güne kadar Bir dakika, bir ses geldi.
Ben de. Ben istiyorum.
Deri kürkü ne yapacağız? Çok güzel olmuş. Şunu şuraya koyalım. Çocuk bak yerleştirme de yapıyor.
Bu arada onu ben bulmuştum. Ben de kürk istiyorum.
Arkadaşlar oyunu burada bırakıyoruz. 7. gündeyiz. Bu bizim için bir rekordu. Birazdan biz devam edeceğiz. Eğer ki sona ulaşırsak videonun devamında onu çekeceğiz. Devam için ne yapalım?
Beğenelim.
Mutlaka beğenin. Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.